Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yaz aylarına en çok yakışan meyveli tariflerden birini yapacağız. Şeftalili muhallebi. Onun için öncelikli olarak 1 litre sütüm var, tencereme aldım. 1 su bardağı toz şekerim, 3 yemek kaşığı unum ve 3 yemek kaşığı mısır nişastası var. Öncelikli olarak ocakta bunları koyu bir kıvam alana kadar pişireceğim. Ocağın üstüne almadan önce şöyle birazcık olduğu yerde çırpıyorum. Ardından ocağa alıp koyulaşıncaya kadar çırparak karıştırmaya devam edeceğim. Karıştırmayı hiçbir şekilde bırakmıyorum. Orta ateşte, çok harlı ateşte değil. Muhallebimi çırparak karıştırmaya devam ediyorum. Muhallebim pişti. Güzelce kıvamını aldı. Fokurdamaya başladı. En sonunda bir paket vanilin ilavesi yapıyorum. Şöyle çırpacağım. Altını kapatacağım. Bu burada ılırken bir paket krem şantiyi bir su bardağı soğuk sütle çırpacağım. Altını kapattım. Bu burada dinlensin. Şimdi bir paket krem şantim var. Çırpma kabıma alıyorum. Bir su bardağı soğuk sütle güzelce çırpacağım. Koyu bir kıvam alana kadar krem şantiyi çırpmaya devam ediyorum. Krem şantim iyice sert bir kıvam aldı. Artık bunu buzdolabında biraz dinlendirmek için dolaba koyacağım, gevşemesin diye. Muhallebim de ılıyınca ikisini karıştıracağım. Muhallebim soğurken şeftalim için, üzeri için sosu hazırlıyorum. Şeftalileri şöyle kabuklarını soydum. Güzelce ayıkladım. Hafif şöyle küçültüyorum.
Yaklaşık 3-4 adet orta boy şeftali kullandım. Ben 4 tane orta boy kullandım. Şeftalilerimi doğradıktan sonra şöyle 3 yemek kaşığı toz şekerim var. 2 yemek kaşığı nişasta. Yarım çay bardağı kadar da suyum var. İlave ettikten sonra bunu püre haline getireceğim yavaşça. Ardından ocağıma alıp koyulaşana kadar pişireceğim. Çırpmaya devam ediyorum. İçinde tane bırakmayana kadar. İyice çırptım. Pürüzsüz bir kıvam elde ettim. Şimdi ocağa alıp koyulaşana kadar, fokur fokur kaynatana kadar pişireceğim. Şeftalimi güzel böyle çırpa çırpa karıştırdım. Yoğun bir kıvam aldı. Altını kapattım. Ilıyınca daha sonra muhallebimin üstüne koyup süslemesini yapacağım daha sonra soğuduktan sonra. Şeftali sosum soğudu. Biraz şöyle çırpıcıyla çırpıyorum. Muhallebim soğudu. Krem şantimi de dolaptan aldım. İkisini bir araya getirip tekrardan çırpacağım. Ardından kuplarıma paylaştıracağım. Servis yapacağım bardaklara paylaştıracağım.
İyice krem şantiyle bir araya gelene kadar çırpıyoruz. Muhallebimiz hazır. Artık servis edeceğim kaplara dolduruyorum. Daha sonra üzerine hazırlamış olduğum şeftali sosumu koyup servise hazırlayacağım soğuduktan sonra. Muhallebimin hepsini servis edeceğim bardaklara koydum. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum şeftali sosumu döküyorum. Şöyle etrafına bir kaşık yardımıyla bulaştırmadan her tarafına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Muhallebilerin üstüne şeftali sosunu da döktüm. Biraz buzdolabında soğuttuktan sonra üzerine süslemesini yapacağım. Ardından servise hazırlayacağız. Hafif şöyle kaşık yardımıyla üstünü de şöyle düzeltebilirsiniz. Şeftalili muhallebimiz hazır. Soğuk servis etmenizi öneririz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.